Herkese selamlar arkadaşlar. Ee, Ben Sytlex. Bugün e, tatsız bir olayla karşılaştık. Olayı anlatayım arkadaşlar size. Sunucumuza saat e, dokuz buçuk civarı on beş gigabayt gibi bir DDoS saldırısı geldi. Ee, bu atan arkadaşlar da daha on beş yaşında gibi bir şey, yani on altı yaşında, on sekiz yaşında bilemiyorum artık. Makineleri var, atmışlar DDoS'u. Ee, peki bu arkadaşlara ne olacak arkadaşlar? Şöyle ben biraz küfür ettim. Üstleri oku- okutmayayım. Ayıp falan olur size. Şimdi arkadaş ben küfür ettim. Bana e, kurallar atmış devlet hakkında. Olsun atsın. Ben de dedim ki sunucunu aç dedim. Zaten sunucu açılınca direkt sunucusunu kapatacağım arkadaşlar. E, aklınızda bulunsun. Favela Roleplay diye bir şey sunucu açılmayacak. Bunların sunucusuna rahat bırakmayacağım, öyle diyeyim. E, param var galiba yazdı. <laughs> Bir şey demek istemiyorum. Oğlum siz kimle oynadığınızı bilmiyorsunuz yazdım ben de. Rahatsın bu konuda. Daha önce hiç dava açmasın, açmamışlar sana yazmış. Ee, mahkemeye vermezsen dedim. Mahkemeye vereceğim dedim. Ben de vermezsen en adisin dedim. Erkek dedim. Sadece sunucunu aç dedim. Bak sunucusunu açamıyor. Korkuyor. Dava işlerinden falan filan. <laughs> Ben de yazdım. Sizin sistemlerinizi ben yazıyorum. Ulan Kamil falan. Sen ne diyorsun, benim sunucum hiç açılmasın illa yazdı bana. Ondan sonra bir daha DDoS attık yine on beş gigabayt. Gigabit. Ee, sonra da beni engelledi gördüğünüz gibi. Açsan erkek sunucusunu açamıyor. Korkuyor. Ondan sonra böyle oldu arkadaşlar olaylar. Şimdi biz ne gibi önlemler aldık onlardan bahsedeyim. Zaten ben duyuru kanalımıza attım. Ee, yeni işletim sistemine geçtik arkadaşlar. Ryzen R dokuz üç bin dokuz yüz X işlemcisine geçtik. Bu sayede network hatalarına e, çözüm yani çözüm getirmiş olduk. Komple artık yüz yirmi gigabit bile atsalar e, sunucumuz network falan yemeyecek. E, ama arkadaşların sunucusu e, açıldığı an itibariyle kapanacaktır. Aklınızda bulunsun. E, bunu ben garanti veriyorum. Sytlex olarak bir de Fatih arkadaşımla beraber kapatacağız. E, kiminle oynadıklarının farkında değiller. Beni mahkemeye de verebilirler bu arada. Ben açık adres de verebilirim. Hiç sıkıntı olmaz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.